Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ama Roblox'a bir hile açtım arkadaşlar. Lavla yüzüyorum. Şu üstteki de arkadaşlar arkadaşım. Ayrı evdeyiz. Böyle birbirimizi aradık. Aa, şu. Şimdi arkadaşlar bakın lavda yüzüyorum. Bakın. İnanabiliyor musunuz? Yani aslında hile açmadım. Böyle. Hatta arkadaşım da yüzüyor. <laughs> Nerede? Evet şurada. Karşıda. Nasıl oldu bilmiyorum. Yani böyle arkadaşım havuza atladı, lava atladı. Dedi ki bir şey olmuyor. Ben de dedim bir şaka yapıyorsun herhalde dedim. Bir baktım arkadaşlar. Girdim. Lavda yüzüyorum. <laughs> Şaka gibi. Bu arada arkadaşlar öbür videoma hiç burçlarınızı yazmamışsınız. Neden yazmadığınızı bilmiyorum. Evet. Aslında arkadaşlar arkadaşım burada. <laughs> Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, lavda hile açtık. Evet bakın yine çıktı.
Hı hı. Ay.
Bakın.
Aa düştüm.
Oh,
Aa direkten yukarıda doğduk. Ana. Kırmızı bir tane yer var. Neden yaptık?
Evet. Evet böyle. Allah. Heh. Tarak gibi burası. Şimdi atlayacağım da lav geldi mi? Gelmiş lav. Atlayalım mı?
Yok ya, birazcık daha duralım bence. Ben birazcık daha yükselince atlamak istiyorum.
Evet. Tamam ben şimdi atlıyorum.
Çıkamıyorum.
Puh, atladım.
Aa evet, bence de atlayalım. Bak Erva, ben ne yapacağım?
Şimdi böyle. Şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereyim. Böyle paraşütü bastığınızda yere doğru iniyorsun. <laughs> Bakın yaptım. Arkadaşlar inanmayanlar için şöyle hemen göstereyim. Yukarıya çıksın bir. Bakın lav. Hani şöyle hemen göstereceğim size. Şuraya bir yere çıkamıyor muyum? Ha, kalmış baba. Bakın lav yani gördüğünüz lav. İçinde yüzüyorum. Sizce bunu çözebilir mi? Hadi siz de deneyin. Böyle şu adı şey yani şey olanlardan. Bugün de Roblox çekmek istedim. Aslında bayağıdır Roblox çekmiyorum. Bak gördüğünüz gibi bayağı yüksek şunlar. Yukarı arkadaşlar yukarıda bir şey var, onu algılayabiliyor musunuz? Bilmiyorum. Nerede? Ha şu. Şimdi arkadaşlar bu paraşüte bastığınızda havadan iniyorsunuz. Bu çok güzel, çok eğlenceli oluyor. Tamam ben yerde duracağım çünkü biliyorsunuz yüzüyorum. Ben aslında yukarıdan da atlamak istiyorum çünkü yüksek bir yer. Çıkıyorum hemen. Allah çıktım. Yukarıda da bir şeyler var, bir şeyler var. Biraz lav bayağı yükselince çıkacağım. 20 saniye kala çıkacağım ben.
Ve arkadaşım da burada hemen göstereyim şurada. Burası ister ben şöyle isimleri isterseniz benim ismim Erva 36 34. Ama arasında bir çizgi var, onu unutmayın. Bu da şeyin kesim. <gasps> Evet, şimdi atlıyoruz. Oo, bayağı derin ama bayağı önceden atladığım için paraşütle aşağı indim. Bakar mısınız? Çok güzel. Ya ölmüyorum arkadaşlar. Sadece burada duruyorum. Böyle de şimdi başka bir oyunda değil, oyunun içinde başka modlara gireceğiz. Şimdi çıkıyoruz.
Hı hı.
Arkadaşım da çıkıyor.
Tamam. Hadi gel çıkalım.
Ben çıktım. Şarjım bayağı az arkadaşlar.
Hop ben de çıktım.
Her an video kesilebilir.
Hı hı.
Aslında arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Çok kısa oldu ama size bunu göstermek istedim. Arada böyle şeyler önce gösteriyorum. Şöyle adımı görün hemen. Hatta arkadaşımın adını da göstereyim size. Şuradan adı nerede? Ha. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Bu. Şu. Yuvarlak içine alıyorum. Benim ismim de bu. Böyle onlardan erişebilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz ikisinden. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.